12 Şubat'ta durumumuz nedir AK Parti olarak? Biz sizleri genelde başarılı görüyoruz ama siz kendinizi başarılı görüyor musunuz?
Hı hı. Tabii şimdi Onikişubat ilçemiz biliyorsunuz Kahramanmaraş'ın en büyük ilçesi.
Evet.
Belki depremden sonra da nüfusumuz bizim işte 465 bin, 470 bin civarlarındaydı. Şimdi önümüzdeki dönemde bu seçmen listeleri biliyorsunuz muhtarlıklarda askıya çıktı. Bununla birlikte tahmin ediyoruz biz seçmenimiz ve nüfusumuz 500 binin üzerine çıkar diye. Tabii büyük bir ilçe, kozmopolit bir ilçe, merkezde yaklaşık 50 kadar mahallesi olan, kırsalda da 91-92 mahallesi olan 137 mahallemiz vardı. Geçtiğimiz aylarda bazı büyük mahallelerimize daha rahat hizmet edebilmek için biri de burada bizim hemen Hürriyet Mahallesi, Kuzey Çevre Yolu'nun üstü ayrı bir mahalle olarak bölündü.
Evet.
Cumhurbaşkanımıza Onikişubat ilçesi Kahramanmaraş ili partimiz kurulduğundan bu tarafa, hatta kurulmadan önce İşte sizler de çok iyi hatırlarsınız.
Evet.
Tekir'de Yeşilgöz'le başlayan bir şeyi vardır, serüven vardır Kahramanmaraş'ın.
Evet.
Cumhurbaşkanımız için de çok anlamlıdır bu.